Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'ın Dörtyol ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda Sayman Grup Teknoloji Ürünlerinin kurucu ortaklarından olan Murat Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Murat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Murat Sayman. Hatay Dört Yol'da ikamet ediyoruz zaten. 20 yıla yakındır burada işletmemiz bulunmakta. Sayman Elektronik ve Teknoloji Ürünleri olarak. Aile şirketiyiz. Dediğim gibi 20 yıla yakın Abdülhamit Sayman öncülüğünde işletmemizi işletiyoruz burada. Aile şirketiyiz.
Kardeşler arası bağınız gerçekten çok güzel görünüyor. Peki bizlere ve izleyicilerimize buradaki faaliyetlerimizden, ürünlerimizden bahsedebilir miyiz?
Dediğim gibi genellik olarak teknolojik ürünleri, işte bunun içerisinde beyaz eşya, oto grupları, bilgisayar ürünleri, cep telefonları, A'dan Z'ye elektronik adına her şey.
Peki Murat Bey, bizlere ve izleyicilerimize buradaki ürünlerinizden, faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
A'dan Z'ye tüm teknolojik ürünlerde burada satışta öncü bir firmayız aslında. Sayman Grup olarak aile bir şirketiyiz. TV ürünlerinde, oto gruplarında, ondan sonra telefon, beyaz eşya, yani teknolojik olarak A'dan Z'ye her şey. Bir de yenilikçi olmaya çalışıyoruz. Yeni olan ürünlerden TV olsun, telefon olsun. Öncelik dört yol halkımızın buluşması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz burada. Yani şu şekilde bizi tercih etmesi müşterilerimizin aslında önceliği şu şekilde fiyat. Müşterilerimize kesinlikle fiyat garantisi veriyoruz. Buraya gelen müşterilerimizin %99'u buraya gelmeden önce genellikle bir fiyat araştırması yapıyorlar. Bu çevrede Türkiye genelinde fiyat araştırması yapıyor. Öncelikle zaten internetten araştırma yapıp buraya o şekilde geliyorlar. Onun dışında müşterilerimize kredi kartına 9'dan 12'ye kadar taksit imkanı sağlıyoruz. Onun dışında müşterilerimize mağaza kredi sistemimiz bulunmakta. Mağaza kredi sisteminden taksitli şekilde müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bunun dışında müşterilerimize elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Ailecek bu işi yapıyorsunuz, yürütüyorsunuz. Bütün neredeyse beyaz eşya, teknolojik ev aletleri vesaire hepsini bizler geldik gördük. İzleyicilerimiz de birazdan zaten ekranlarında göreceklerdir. Otogruplarımızdan bahsettik. Bir teknolojik alanda otogrupları derken bunu biraz daha açabilir miyiz? Hangi otogruplarını barındırıyoruz?
A'dan Z'ye tüm araçların oto, multimedya ve ses sistemi. Yani bu hoparlör olur, teyip olur, ondan sonra geri dönüş kameralar olur. A'dan Z'ye otogrubuyla ilgili her şey.
Kapıda birkaç motor gördük biz aslında.
Aynen. Motor işine de bu yıl başladık. Oto, elektrik işinden sonra motor gruplarına şey yaptık, el attık. Elektrikli motor çeşitlerimiz bayağı bulunmakta. Kısmet olursa birkaç markayla tekrardan dört yolumuzu buluşturmaya hazırız. Birkaç markayla aynı şekilde bulunduracağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Dört Yol halkı ve Hatay halkının ağzından sizlere. Peki biliyorsunuz ki yazın Hatay çok sıcak bir memleket oluyor. Hatta kışı bile kış değil. Burada klima satışlarınız da mevcut mu? Hangi çeşit klimaları satıyorsunuz?
Klima çeşitlerimiz evet mevcut. Biz sadece bir markayla sınırlı kalmayıp birçok markayı zaten dört yolda mağazamızda bulunduruyoruz. A'dan Z'ye tüm klima çeşitleri, gerek salon tipi, gerek normal splitter klimalar, tüm çeşitleri bulunduruyoruz. Müşterilerimiz hangi klima türü isterse yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki biraz tavsiye verebilir misiniz Hatay halkına? Genelde bir daire içerisinde yaşayan insanlar hangi tip klima kullanmalı evlerinde?
Şöyle söyleyeyim, şu anda biliyoruz ki elektrik şu anda hepimizin en büyük sıkıntısı olduğu için genelde tüm müşterilerimize inverter klimayı tercih ediyoruz. Inverter klimada biliyoruz ki tasarruf olarak diğer klimalara göre çok ama çok daha tasarruflu ve tavsiye edeceğimiz klimalar arasında.
Murat Bey, teknolojik ev aletlerinizin, ürünlerinizin içerisinde paketleriniz mevcut mu? Hangi ürünleri satıyorsunuz?
Aynen mevcut. Birçok teknolojik ürünlerde paketlerimiz mevcut. Bunların arasında özellikle çeyiz paketlerimiz var, nişan paketlerimiz var. Çeyiz paketlerimiz içerisinde müşterilerimize, dört yol halkımıza olabildiğince uygun olabilmesi için birçok ürünlerimizde şirketlerimizden indirim almak şartıyla ve biz de bunları müşterimize sunmak dileğiyle kampanyalı fiyatlar sunuyoruz. Bunların içerisinde dolap, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve benzeri küçük ev aletleri olmak üzere paketler yapıyoruz. Bunları müşterilerimize sunuyoruz.
Çok aslında güzel bir iş yapıyorsunuz. Çünkü özellikle yeni evlenmek isteyen çiftler, evlerini yeniden döşemek isteyen aileler mevcut. Onlar da bu tip paketlere daha fazla yöneliyorlar. Siz de onlar için böyle bir imkan sağlıyorsunuz. Sayman Grup olarak sizleri neden tercih etmeli müşterileriniz ve izleyicilerimiz?
Bizi tercih etmelerinin sebebi aslında birçok dünya markayı, teknolojik olarak birçok dünya markayı bir arada bulundurmamız ve müşterilerimizin dünyaca ünlü markaları hepsini gelip de burada bulabileceklerine inandıkları için fiyat olarak da birçok firmaya göre ve online olarak birçok siteye göre çok cüzi bir karla bulundurabileceğimize inandıkları için farkımız bence budur.
Sizleri bu yüzden tercih ediyorlar. Zaten 20 yıldır köklü bir firma olmuşsunuz. Artık müşterilerinize, buraya gelen misafirlerinize olabildiğince elinizden geldiği kadar yardımcı oluyorsunuz. Maneviyata daha çok değer vererek bu yola çıkmışsınız siz ve kardeşleriniz. Bizler de izleyicilerimiz ve sizden şu ana kadar alışveriş yapmış müşterileriniz adına tekrardan teşekkür ediyoruz. Murat Bey, müşterilerinizin özel isteklerine göre sipariş alıyor musunuz?
Tabii alabiliyoruz. İş yerimizde olabildiğince stok tutmaya çalışıyoruz. Lakin müşterilerimizin istekleri gerçekten çok kapsamlı oluyor. Olmayan ürünlerimizi müşterilerimizin istekleri üzerine siparişlerine getirebiliyoruz.
Peki Murat Bey, her bütçeye uygun fiyatlarımız mevcut mu?
Kesinlikle mevcut. Çünkü az önce dediğimiz gibi tüm dünya markalarını bulundurmaya çalışıyoruz. Tabii bu markalar arasında uygun olanlar da var. Biraz fiyat olarak da yüksek olanlar da var. Bir de şu anki zaten gündemimizde olan kur yükselişlerini biliyorsunuz. Elimizde olabildiğince stokları fazla tutmaya çalışıyoruz. Çünkü kurlarda müşterilerimize yansıtmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Elimizdeki mevcut stoklarla.
Murat Bey, sadece Hatay halkına mı hizmet vermektesiniz?
Hayır, sadece Hatay'a değil. Tüm Türkiye'ye 81 ilimize hizmet vermekteyiz. Bunun hizmetlerimizi online alışveriş sitelerinde mağazalarımız bulunmakta. Bu mağazalarda satış yaparak hizmet vermekteyiz.
Zaten her türlü güvenlik koşulları sağlıyorsunuzdur. Garanti belgeleriniz de mevcuttur, öyle değil mi?
Kesinlikle zaten online satış sitelerinde bu şartlara uymadığım müddetçe zaten satış yapamıyoruz.
Tamamdır. Kargolarımızı yollarken, çünkü teknolojik aletler gönderiyoruz daha çok. Nelere dikkat ediyoruz paketlemede herhangi bir zarar görmemesi için?
Kargo paketlerimizde aslında müşterilerimize sunmak istediğimiz, daha doğrusu uyarıda bulunmak istediğimiz en önemli şeylerden biri şu. Bizim gönderdiğimiz paketleri teslim almadan önce kesinlikle ve kesinlikle kargo şirketin elemanları oradan ayrılmadan gönderdiğimiz malzemeyi kontrol etmeleri.
Herhangi bir hasara karşı kargo şirketleri de tabii bazen dikkatsiz davranabiliyorlar.
Şayet müşterimiz tutanak tutmazlarsa gönderdiğimiz ürünün tüm sorumlulukları, zararları müşteriye ait olur.
Anlıyorum. Bu değerli bilginiz için de ayrıyetten çok teşekkür ederim. Bu çok aslında önemli ve hassas bir konu. Çünkü ürünlerin teminatını, garantisini bu şekilde sağlayabiliyoruz ancak elimizden bu geliyor. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlerle nasıl ulaşabilirler?
Hatay Dörtyol ilçesinde bulunmaktayız. Müşterilerimiz bize ulaşmak isterse şayet gerek sosyal medya hesaplarından veya Google'dan Sayman Teknoloji Ürünleri yazdıkları zaman iletişim Numaramız, adreslerimiz, her şeyle ulaşabilirler. Tüm sosyal medya hesaplarından Sayman Grup Teknoloji Ürünleri olarak arattığımız zaman iletişim bilgilerimize ulaşılabilir. Ayrıyetten 4 yolda 2 tane şubemiz bulunmaktadır. Tüm müşterilerimiz bu şubelerimizden bizimle iletişime geçip alışverişlerini yapabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır izleyicilerimize?
Öncelikle halkımıza ve sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Biz 20 yıldır yenilikçi bir firma olarak işimizin başındayız. Bundan sonra da aynı şekilde yenilikçi olarak devam etmeye çalışacağız. Biz değerli müşterilerimizi Sayman Grup Teknoloji Ürünlerine bekliyoruz.
Sevgili Murat Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.